Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Hektaş hissesini değerlendirmeye çalışacağız. Ee, bu hisseyle ilgili daha önce hiç analiz yapmadım ama e, Sasa'ya benzer bir grafik çizdiği için e, burada bir değerlendirme yapmak istedim arkadaşlar Hektaş'la ilgili. Şimdi e, Hektaş'ta arkadaşlar tepeden e, bir düzeltme süreci başladı ve bu süreci yaklaşık yüzde ellisini, değil mi? Yani şöyle pardon, e, yüzde ellilik bir düşüş gerçekleşti. İsterseniz bunu da şöyle gösterelim. Kabaca nereye kadar? otuz nokta altmış dörtlere kadar. Pardon, yüzde kırklık bir düzeltme olmuş. Pardon. yüzde kırk seviyesinde bir geri çekilme oldu. Tabii tepede alan arkadaşlarımız ya da şu ikinci dalgada alan arkadaşlarımız burada zararda bekliyorlar. Şimdi Sasa'nın alım bölgesini e, evet geç bir analiz arkadaşlar. Yani buradan denemiş zaten. E, şey Sasa demişim pardon. Hektaş'ın e, Sasa ile ilgili analiz yaptığımız için oraya gitti arkadaşlar. Hektaş'ın alım bölgesini e, kaçırmış olduk. Yani ben şöyle söyleyeyim, daha doğrusu yeni aklıma geldi. Bu hisseyi de bir değerlendirelim. E, bu hissede de alım yapanlar vardı ya da terste kalanlar vardı diye. E, şimdi alım bölgesi olarak arkadaşlar aşağıda şu otuz nokta elli sekiz ile yani otuz bir ile diyelim. otuz bir ile yirmi yedi nokta elli. Hadi biz yirmi yedi diyelim. otuz bir ile yirmi yedi arası bir alım bölgesi arkadaşlar. Burası bakın daha önce bir direnç olmuş. Yataya gittikten sonra yukarı fiyatı gönderdi. Daha sonra buraya bir gelmiş. Bakın yakın. Ee, ama daha sonraki şu dalga hareketinde burayı test etmiş. Şimdi tepede oluşan e, bir formasyon var arkadaşlar. Bu formasyon bir alçalan üçgen formasyonu. Ee, büyük perspektifte baktığımız zaman da bir flama görüntüsü var. Şimdi bunları değerlendirmeye çalışalım. Alçalan üçgenlerde arkadaşlar bir, yani A dalgamız B, C, e, sanki D dalgasını yapıyor gibi görünüyor. D dalgasını yapmak üzere sonra E'yi yapıp E'den sonra karar sürecine girmesi lazım. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken iki bölge var. Birincisi aşağıdaki talep bölgesi. Yani şu otuz bir ile yirmi yedi arasındaki bölge tekrar test edilir mi? Bunu eğer alımda değilseniz, almadıysanız e, burayı bekleyebiliriz arkadaşlar. Tabii burada endeksin genel durumu da önemli. Şimdi endeks beş bin yüzler üzerine atar, yukarı yönlü hareketine devam ederse burada Hektaş tarafında da yukarı yönlü hareket beklentisi oluşabilir. Yani bu bir gerçek ama endeks hala beş bin yüzlerin üzerine atamadı. beş bin yüzler altında bir haftalık kapanış aldı. Endeks tarafındaki riskler devam ettiği için e, yani diğer hisse, baz, hisse bazında da riskler devam ediyor. Şimdi Sasa'da arkadaşlar yine takip edilmesi gereken bir noktada şu trend arkadaşlar. Bu trendin kırılıp kırılmayacağını ilerleyen süreçte görmek lazım. Yani şu burası bir ara bölge arkadaşlar. Burası bize çok fazla bir sinyal vermiyor. E zaten şu alt bölgede alanlar burada kârda arkadaşlar. Yani bunlar için bir şey söyleyemiyorum. Yani dediğim gibi biraz geç bir analiz oldu ama.
E, önümüzdeki süreçle ilgili ne yapılabilir? Bunu e, konuşalım. Buradan D dalgasını yaptıktan sonra eğer arkadaşlar şu bölge yani kırk birler kırılırsa, yani kırk bir civarı kırılır değil mi? Bu hareket e, burada destek bulur, kırdıktan sonra destek bulur, tekrar yukarı yönlü bir e, dönüş alırsa arkadaşlar burası e, en azından şu üçgen kırılmış olacak ve ilk etapta arkadaşlar tekrar ihtimal kırk sekiz, yani kırk birler kırılırsa diyelim, kırk bir üzerinde iki günlük bir gün kapanışı da gerekli. kırk sekiz buçukla e, tepe yaptığı tepe elli bir otuz arası, kırk sekiz buçukla elli bir diyelim biz. Bu bölgeyi tekrar test etme ihtimali olabilir ama dediğim gibi şu bölgenin kırılması lazım. Buradan D hareketini yapıp tekrar dirençle karşılaşırsa o zaman değil mi, E hareketini yapacaktır. E'yi yaptıktan sonraki karara bakmak lazım. Peki arkadaşlar kırk bir bölgesi kırılırsa dediğimiz gibi yukarıdaki bölge tekrar hedef olabilir. E tabi burada flama hedefi çok çok daha yukarıda rakamlar var ama burada ben hep şunu söylüyorum. Endeksin genel durumunu takip etmek lazım. Endeks tarafı eğer uzun süreli bir düzeltme sürecine girerse hisse bazında da e, ne olacak? Hisseler etkilenecek. Mesela şöyle söyleyelim. E, bankacılık tarafı biraz kötü oldu. Bankacılık tarafındaki trend kırılması endeksin toparlanmasını e, engelledi diyelim. Çünkü Türk Hava Yolları e, desteği kırıp tekrar yukarı attı. E, sasa zaten güçlü duruyordu, onu söylemiştik. Yani e, Garanti Bankası mesela yirmi altı nokta sekseni kırdığı için e, yirmi iki buçuklara kadar bir çekilme oldu. Yani e, bankacılık endeksi dört bin beş yüzleri kırdı. Yani endeksin genel durumunu etkilediği için bankacılık tarafı e, biraz temkinli olmak lazım. Peki diyelim ki tekrar alt banda geldi. Değil mi? Yani şu banda tekrar bu bandın tutup tutmadığını görmek lazım arkadaşlar. E, Hektaş tarafında. Yani otuz bir ile yirmi yedi arası eğer endeks tekrar aşağı yönlü hareketine devam ederse biz de Hektaş'ta bu bölgeyi, yani alım yapmayanlar için söylüyorum. E, alım yapanlar için bir şey diyemiyorum arkadaşlar ama hani takipte olup da ya biraz daha e, burayı kaçırdık bir daha gelir mi beklentisi olan arkadaşlar otuz bir ile yirmi yedi arasını takip etmesi lazım. Şimdi yirmi yedinin çok kritik bir, bir rakam arkadaşlar. yirmi yedinin altında net haftalık mum kapatırsa e, şu tepede oluşan alçalan üçgen de aşağı yönlü kırılmış olacak. O zaman e, arkadaşlar daha aşağı rakamlara gitme ihtimali oluşabilir. Yani bence bu bölgedeki alımların stoplayacağı yer, yani stop olacağı yer yirmi yedinin altındaki net haftalık mum kapanışı olması gerekiyor. Bunu da dipnot olarak söyleyelim. Peki olumlu senaryolarda ne demiştik zaten? kırk birlere kırılırsa ve endeks beş bin yüzün üzerine atar, beş bin beş yüzlere kadar değil mi? O yukarı yönlü bir harekete devam ederse e, Hektaş'ta büyük ihtimalle kırk birleri kırıp yukarıdaki şu bölgeyi tekrar test edebilir ama çok aşırı fiyatlamaları yaptı ve e, Ciddi bir düzeltme yaptı. Yani burada sanki bu süreç biraz daha uzun sürebilirmiş gibi geliyor. Ee, çok çok uzun vadede her şey yolunda gider. Şu oluşan filama kırılırsa arkadaşlar. Filama boyu, yani bu biraz tepe rakamlarda olduğumuz için ben çok bunu sağlıklı görmüyorum ama bir filama çizilip burada bir filama boyu da ne yapılabilir? Ee, hesaplanabilir. Tabii kırılımın nerede olduğunu olacağını bilmediğimiz için biz kabaca mesela şu buradaki itki hareket, itki hareketine başlatan, dalga hareketine başlatan bölgeden aldım ben. Ee, belki daha aşağılarda şu bir önceki düzeltmenin dibinden de alabilir ama ben dalga hareketi nerede başladıysa kırılım, yani şuradaki direnç bölgesi nerede kırıldıysa oradan almayı e, tercih ettim. O, orada da şöyle bir şey yapılabilir. Onu da isterseniz şu şekilde koyalım. Yani belki talep bölgesinden, değil mi? E, tekrar talep bölgesine koyarak hedef belirlenebilir. Kırılım bölgesini bilmediğimiz için arkadaşlar belki ilerleyen süreçte altmış sekiz yetmiş bandına kadar e, buradaki hareketin tabii ne yapacağını bilmiyoruz. Buradaki e, evrilmeyi görmemiz lazım. Bölge kırıldı, kırk bir kırıldı, yukarıdaki bölgeydi. Yani şu yukarıdaki bölgeye geldikten sonra elli birleri de kırıyorsa o zaman bu hareketin boyu kadar, yani şu en azından itki hareketinin boyu kadar üzerine koyma ihtimali olabilir. Ama dediğim gibi şimdi alçalan bir üçgen olduğu için de yirmi yedilerin altındaki haftalık net mum kapanışı net bir şekilde mum kapatıyorsa o zaman şu alt bölgedeki, değil mi, burada alıma giren arkadaşları ne yapması lazım? Stoplaması lazım. Yukarıda olan arkadaşlar için ben bir şey söylemiyorum arkadaşlar. Bakın yine söylüyorum. Yani burada e, sasa ile ilgili şey, ben kısa vadeli gir çıklar için söylemiştim. Hektaş için de aynısını söyleyebilirim arkadaşlar. Kısa vadeli hareketler için. Mesela fiyat tekrar, değil mi, endeks geri saldığını varsayarsak <coughs> buralara tekrar gelirse arkadaşlar. Burada alım yaptınız diyelim. E, ola ki bu bölgeden tepki alamadı, kırdı. O zaman ne yapması lazım? Bu bölgede alım yapan arkadaşların yirmi yedi altındaki net mum kapanışına stoplaması gerekiyor. E, fake hareketler olabilir. Dikkat etmek lazım. Endeksin genel seyrinde takip etmek lazım. E, Hektaş'la ilgili net bir şey söyleyemiyorum arkadaşlar. Çünkü bunun için e, tekrar endeksin, değil mi? E, beş bin yüzlerin üzerine atıp o satış baskısını kırıp e, bilanço döneminde en azından yukarı yönlü olumlu bir hava oluşturması gerekiyor ki Hektaş tarafından yukarı yönlü hareketler olsun. O zaman son kez bir daha özetleyelim. Burada bir alçalan üçgen var. Geniş perspektifte bir filama görüntüsü var. Alçalan üçgen içerisinde A, B, C, C dalgasını yapmış. D'yi yapmak üzere, yani D hareket için yukarı geliyor. E'yi tamamlamak için bir ihtimal geri çekilme olabilir. E'yi tamamladıktan sonraki süreçte arkadaşlar eğer şurada bir trend kırılımı yaparsa bu olumlu olacak. Ya da burada yukarıya geldi.
yani D'yi tamamladıktan sonra direkt buraya kırıyorsa, yani kırk birler kırılıyorsa arkadaşlar, o zaman kırk birler kırıldıktan sonra üzerinde iki günlük kalış bizi e, ihtimal yukarıdaki şu kırk sekiz ile elli bir arasındaki banda götürebilir. Bunu da kısa vadeli olarak söyleyelim. Aşağıda ise yirmi yedinin altında net haftalık mum kapanışı ise şu en azından gri alanda alım yapmayı düşünen arkadaşlar alımlara geçtikten sonra burada ne yapması lazım? Stoplaması gerekiyor. Daha tepelerde alan arkadaşlar, daha yukarıda alan arkadaşlar için bir şey söyleyemiyorum arkadaşlar. Ee, o konuda artık kararınızı kendiniz vereceksiniz. Tabii burada e, şöyle mesela yirmi yedilerin altında haftalık mum kapanışını gerektirecek ne olabilir? Endeksin büyük ihtimalle dört bin yedi yüz altmışların altında da kalıcılıkla belki dört bin üç yüz dört bin beş yüz bandını testiyle bir ihtimal böyle bir durum gerçekleşebilir. Yani endeks tarafını dikkatli bir şekilde takip etmeniz lazım. Eğer Hektaş tarafında e, işleminiz varsa, yani alımınız varsa ya da işlem düşünüyorsanız endeksi de çok ciddi bir şekilde takip etmeniz gerekecek arkadaşlar. Evet, Hektaş'la ilgili analizim bu şekilde. Hepinize bol kazançlar diliyorum arkadaşlar.